Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Geçenlerde bir kardeşimiz sürekli idrar kaçırdığından dolayı cuma namazına gidemediğini, yine başka bir kardeşimiz rahatsızlığından dolayı devamlı gaz kaçırdığını, bundan dolayı namazlarını kılamadığını, başka bir kardeşimiz de dişini çektirdiği için, diş kanadığı için namazını kılamadığını bizlere yazmıştı. Değerli kardeşlerim, bu durumların hiçbirisinden dolayı namazı kazaya bırakma diye bir şey söz konusu değildir. Bu durumda bizim fıkıhta özür sahibi olma diye okuduğumuz ve öğrendiğimiz mesele devreye girer. Peki özür sahibi kimdir? Özür sahibi olan kişiler nasıl abdest alır? Bu durumu sizinle paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, fıkıhta özür dediğimiz şey genelde sürekli devam eden abdest bozucu hallerdir. Sürekli burun kanaması, idrarını tutamama, sürekli yellenme, yaranın sürekli kanaması ve akması, kadınların istihaze diye ifade ettiğimiz malum günleri bittiği halde aynı durumun devam etmesi gibi abdesti bozan ve süreklilik taşıyan bedeni rahatsızlıklara özür, böyle kimselere de biz özür sahibi diyoruz. Meseleyi biraz daha açacak olursak, mesela ben dişimi çektirdim, dişim devamlı kanıyor veya burnum kanamaya başladı, devamlı kanıyor. Bir yaram var, yaram devamlı kanıyor. Ne yapmam gerekir? Benim beklemem gerekir. Ne zamana kadar? O vaktin çıkmasına abdest alıp namaz kılacak kadar vakit kalana kadar. Mesela öğle namazı içerisinde böyle bir durum söz konusu oldu. Ben de bekledim. beş dakika abdest sürse, on dakikada namaz sürse, yani ikindi namazına on beş dakika kala ben abdestimi alacağım, öğle namazını kılacağım, kanama devam etse bile. Peki ben özür sahibi oldum mu? Değerli kardeşlerim, özür sahibi olabilmek için tam bir vakit özrünün devam etmesi gerekir. Misal olarak biz öğle namazı girmeden önce eğer kanamamız başladıysa, ikindiye kadar eğer kanama devam ediyorsa veya idrar akıntısı devam ediyorsa biz özür sahibi olduk demektir. Ama az önce verdiğim misalde öğlenin ortalarında başladı, ikindiye kadar devam ettiyse ben henüz özür sahibi değilim. Özür sahibi olmam için tam bir vakit devam etmesi gerekir. Tam bir vakit oldu ve ben de özür sahibi oldum. İkinci bir merhale, bu özür ne kadar daha devam eder? Diğer vakitler arasında mesela ikindi ile akşam arası bu özrün bir defa devam etmesi. Mesela burnumuz kanıyordu, bir defa kanaması veya dişimiz kanıyordu, bir defa kanaması yeterlidir. Akşamla yatsı arası tekrar bir defa bunu gördük, tekrar devam eder. Ama Tam bir namaz vakti, mesela diyelim ki ikindi ile akşam arası, akşam ile yatsı arası hiç kanama olmazsa, o özür hiç olmazsa o zaman bizim özür sahibi olma durumumuz biter. Peki soracaksınız, hocam sabahleyin kalktık, güneşin doğmasına yirmi dakika gibi bir zaman var. Burnumuz kanamaya başladı. Ne yapacağız? Evet, abdest alıp namaz kılacak kadar vakit kalana kadar bekleyeceğiz. Abdest alacağız ama hala burnumuz kanıyor. Namazımızı kılacağız. Peki devam etmedi. Özür kesildi güneşten sonra. Ne yapmamız gerekiyor? O namazı kaza etmemiz gerekiyor. Vebalde olur muyuz? İnşallah olmayız. Peki özür sahibi olan kişiler nasıl abdest alırlar? Özrümüz sabit oldu. Artık özür sahibiyiz. Ne yapmamız gerekiyor? Vakit girdiği anda abdestimizi alırız. Mesela ikindi ezanı okundu, abdestimizi alırız. Akşama kadar bu özrümüz, mesela devamlı yellenen kişinin yellenmesi veya idrarını kaçıran kişinin idrar kaçırması veya dişi kanayan kişinin dişinin kanaması abdestini bozmaz kanasa bile. Akşam namazı vakti girdi. Tekrar yeniden bir abdest alınır. Vaktin çıkmasıyla beraber, buna dikkat edelim. Vaktin çıkmasıyla özür sahibinin abdesti bozulur. Mesela sabah namazında özür sahibi olan bir kimse abdestini aldı, namazını kıldı. Güneş doğdu, ne olur? Özür sahibi durumu biter. Tekrar yeni bir abdest alması gerekir. Bu mesele şundan çok önemli. Mesela cuma namazına gideceksiniz. Vakit girmeden önce abdest alsanız, bir saat önce, yarım saat önce abdest aldınız, özür sahibisiniz. Gittiniz cumaya, o arada özür devam ediyor. Cuma namazı kılabilir misiniz? Evet, kılabilirsiniz. Çünkü vaktin çıkmasıyla abdest bozuluyor, vaktin girmesiyle değil. Bu da önemlidir. Bu meseleyi de izah etmiş olduk. Peki özür sahibi olan kişilerin özrü sebebiyle çamaşırları kirlenirse ne yapmaları gerekir? Mesela devamlı idrar kaçırıyor kişi veya devamlı burnu kanıyor veyahut da burada bir yarası var, devamlı kanıyor, elbisesine bulaşıyorsa bu durumda eğer elbiseyi değişmek mümkünse, kolaysa değiştirilmesi en güzelidir. Ama değişmek mümkün değil. Değişseniz de biraz sonra aynısı olacaksa bu durumda değiştirme zorunluluğu yoktur. Ama özrünüz devam ediyor ama az az geliyor mesela. Onu siz aldığınız zaman namaz kılarken olmayabiliyor. Böyle bir durumda onun temizlenmesi gerekir. Ama sürekli devam ediyorsa bu durumda elbiseyi değiştirmek şart değildir. Bir de idrar torbası kullanan kardeşlerimiz var. Bunlar da özür sahibi sayılırlar. Bunlar da vaktin girmesiyle beraber abdest alırlar. Bu durum onların abdestini bozmaz. Unutmayalım, bir ibadette ne kadar meşakkat ve sıkıntı varsa onun mükafatı o kadardır. Ama bu tür özürler asla bizim namazı kazaya bırakmamıza sebep değildir. Bundan sonraki videomuz hastaların namazıyla alakalı olacaktır. Hasta olan kişiler ne durumda abdest almaları gerekir? Teyemmümleri nasıl almaları gerekir ve namazlarını nasıl kılmaları gerekir? İnşallah bundan sonraki videomuzda o konuyu izah etmiş olacağız. Allahu Teala hepimize kolaylıklar ihsan eylesin.